Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Electronic Market Simulator yeni çıkacak olan oyun ile karşınızdayım. Şu anda demo sürümünde Steam'den ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Hemen oyunumuza geçelim. Ayarlar kısmı var. Yükle diyor, yeni oyun diyor. Şöyle yeni oyuna tıklayalım, bir giriş yapalım. Evet, tutorial bölümünden bahsediyor sanırım. Gerek yok. Burası bizim dükkanımız. Şu şekilde içeriye bir girelim. Burası kasa bölümü. Şurası reyonlar. Hemen bir tanıyalım nasıl bir yerdeyiz. Yatak var. Burası oturma odası gibi. Burada da bilgisayarımız varmış. Laptop alabiliyoruz. Saat, klavye, fare var. Bunlar yeni gelecek. Orada aşağıda gördüğümüz reyon. Buralara giriş yapamıyoruz. Evet, işçi falan alabileceğiz ileride. Ancak şu anda olmuyor. Evet, bu şekilde. Şöyle çıkalım. Kapat. Evin dizaynını güzel yapmışlar. Burada duş var. Tuvalet vesaire. Hemen şöyle inelim bir. Bir şeyler satın alalım. İlk önce lisansını almamız gerekiyor. Klavye ve fare alalım biz. Gerçi fareyi şu anda kullanamıyoruz. 3 seviye olmamız gerekiyor. O yüzden saati alalım. 5 tane bundan olsun. 5 tane de bundan olsun. 400 lira tutuyor. Aldık. Kutular buraya gelmiş. Vurma tuşuyla yerleştiriyoruz. Bunu da çöpe atacağız sanırım. Evet. Bunları hemen bir yerleştirelim. Raflarımızı doldurduk. Bunları şöyle yukarı taşıyalım. Ayak altında durmasınlar.
Evet. Şurada close yazıyor. Tıkladık mı? Açıldı. Şu anda müşteri gelebilir. Müşteri tipleri aynı müşteri tipleri var. Şu mor kafalı kadın mesela burada geçiyor. Bir tane daha geçti. Yani demo olduğundan şu anda bu şekilde. Ama düzeltilebilir bunlar. Buradan girebiliyor muyuz? Girebiliyormuşuz. Henüz müşteri gelmedi. Şöyle bekleyelim. Evet. İçeriye bir tane müşteri girdi. O mor kafalı kadın girdi. Hoş geldiniz efendim. Klavye almış. 91 dolar vermiş. 41 dolar üstünü vereceğiz. Bu da klavye almış. 100 verelim. 1 dolar bizden olsun. Klavye bayağı iyi gidiyor gibi. 3 tane sattık bile. Hep klavye alıyorlar. Bir level olduk şu anda. Bir seviyeyiz. Şurada burger reklamı var. Buraya doğru gidemiyoruz. Karşıya dolaşabiliyor muyuz peki? Müşteri yokken hazır. Şöyle bir haritayı dolaşalım. Evet. Bu şekilde daha ileri gidemiyoruz.
Yani şu anda pek bir şey yok oyunun demo olduğu için. Ancak geliştirildiğinde, erken erişime çıktığında oynanabilir. Bunu aslında eşli oyunculu yapsalar, herkesin bir dükkanı olsa daha farklı bir eğlence katmış olurlar oyuna. Şurada bir tane slot bitmiş, hemen orayı dolduralım. Müşteri geldi. Ne alıyor bakalım. Klavye almış yine. 39 dolar. Yani hepsi klavye alıyor. Saat sanırım satılmıyor. 65. Yani oyunumuz şu anda bu şekilde. Demo sürümü zaten akşam olunca bitiyor. Sadece akşama kadar satış yapabiliyoruz. Dükkan kapanıyor ve demo sürümü orada sona eriyor. Umarım saat almışsındır. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Oyunu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.